Merhaba, bugün sizlerle beraber My Summer Car'dan devam edeceğiz. Bir önceki videomda, benim bir önceki videomu izleyenler bilir. Yine tablet bok oldu. Bilir. Bundan ve bundan almıştık. Ondan öyle mal mal kalmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Işığı açalım. Bak bunları da çöp atmayı unuttum. En son şunu shop'a götürecektik. Götüreceğiz. İnterneti kapattım. Artık bokum girecek. Tamam, bunu çıkarttık. Tamam. İlla koymam gerekiyor. Bir elim boşta ya. Bak kasıyor bak. İt oğlu it. İt oğlu it. Ben interneti kapatmadım mı lan şerefsiz? Namussuz tablet. Namus yok bu tablet. Namus yok. Koy şunu. Niye koyduysak? Bunu değil. O zaman şu. İlla bırak. Seni. En küçük mü ne alaka? Bence alakası bile yok. Ya seni yani. Oh yes, situation. Sıçarım seni. Ver şunu. Bir dakika, bu gösterge olmasa araba çalışır mı acaba? Şuraya bak. Şuna bak, şuna bak. Göster. Aynen göster. Gösterge yokken bakalım. Çalıştı lan. Senin motorun. Oh yes, çalıştı. Bir bokluklar olur, ben yine de bunu alacağım. En şerefsiz olduğu için. Açılmayan söz. Açılmıyor.
Bundan da alacağız daha. Neden? Neden? Benzin ne kadar lan? Gene iyi. Yeter yani benzin bize. Oğlum ne oldu? Lan ne oldu? Boşta mı vites? E bende. Tabii boşta. Lan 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 lan. Bizim ters yönündeyim. O sırada anlık ters yürüyen var. Şey yapma. Biz bidonu aldık mı? Oo, eve mi döneceğim şimdi ben? Heh, tamam almış. Bu köprü hiç hayırlı değil. Geçen videoda iki kez beni suya düşürecekti bu köprü. Yani suya düşmemenin sebebi benim profesyonelliğim kardeş. Kardeş.
Nasıl diyormuşum? Kapatmış. Keşke My Summer Car'ın aynı haritasını yapsalar ya. Var ya. Oynar oynar durmam yani. Tamam. Vitesi biri aldım. Araba gitmediği için ondan biraz bağırdı. Bak burası da o kadar çok hayırlı değil. Ya o benim hayırsızlığım. Burada çeşme var mı? Çeşme. Ha bak burada çöp kovası var. Çöp kutusu kovası. <laughs> Buradan bir bokluklar yapacağım. Aa bak. Buraya getirecekmişiz suları. Ondan sonra herhalde para kazanacağız. Öyle mi? Aa, ben bir 100 TL alayım. Çok açım, çok susamışım ya. Geldim. Arkada kapı var. Emanet mi var? Bir dakika, dışarı çıkınca bu kapı yok. <laughs> Ama bana iki tane bidon geldi. Bunları bırakınca bir daha mı alacağım acaba? Hepsini arabama koyacağım. Susayınca susayınca. Aman yani. Zaten şuranın yarısı su. Of ne güzel bir yemek tarifi. Ye hemen. Hemen şunu da basalım hocam. Göm. Okey. Değil. Hiç. Oha lan. Cidden yarısını su olarak almışız. Ne yapayım, aldım işte kafama göre bir şeyler. Buraya mı koysam oraya, oraya ya.
Sık. Kız sık. Ne biçim sosisli. Sosisli nerede? Ha, oradaymış. Şunu alalım. İç. Göm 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 göm. Hadi ya bir saatte göm ha. Şunu da göm, şunu da göm. Şunu da göm. Göm göm göm. Oh. Tekte attık. Alsana gerizekalı. Ne demek istediğimi anladınız mı? O da geri zeka dedim. Geri bir zeka. Kıs. Keşke marketçi olsa. Şuraya bak. Dünya bomboş. Dünyada tek kalan insan benim. <clears throat> Ama acaba bu ne alet? <sighs> Yine 2 TL'm kaldı. Ne kadar... Ne? Keşke benzini yanıma alsaymışım. İşe girdim de. Ya ma. Vites boşta değil. Şu frene. Fren var ya. Bak bir de boşa almıyorum. Tamam, frene basmak yok. Heh, tamam. Şimdi gidebildik. Eve gidince yanıma benzin bidonunu da alacağım. Zaten eve gidiyorum.
Çok uzun yol. Gene bu hayırsız köprüden geçeceğiz. Bismillah. Dönüşteyiz. Yaklaştık. Of, drift'i kes drift'i. Bak bak bak, görüyor musun? Bak. Şimdi fark ettim. Bak. Düşmüş. Allah'tan araba bozulmadı ya. Bozulsaydı ne halt yiyecektik biz. Halt. Daha ani fren yaptığım için araba da istop etti. Bir dakika. Önce şöyle bir deneyeyim. Şimdi tık diye çalışacak bak. Gördün mü? Arabayı kes arabayı. Ananı kes ananı. Denemeyin böyle bir şey. Araba nasıl gerizekalı gibi istop ediyor. Sabır! Çalıyor. O vites biri zor geçtik daha. Sikerim belana ya. Araba gitmiyor ya. Vites 1'deyiz ya. Zahmetli oldu ama geldik. Ananı ya.
Olsun, sıkıntı yok. <laughs> Oo, bir saatte gidiyorum, hiçbir boka varamadım ya. Hadi hadi. Bu arabanın hızı sadece bu kadar. Bu kadar gittiğine şükür yani. Yine araba gitti. Abi şu oyunu güncelleyin artık ya. Belki de şu anda adam güncel ama o zaman oyun kimse oynayamaz ki. Yok, oynar. Ama tam adam güncellemeyi bitirip gönderdiği zaman adamları bütün bu oyunu oynayan herkesi oyundan atar, güncelle der. Yani günceller, bir girersin bakarsın harita sıfırlanmış bir şekilde. Mesela market solundayken dairesinin içinde falan filan fistan gibi. Ama gerçekten yani çok yalnız olduğum için çok kötü oluyor. Böyle insan, ondan sonra bot arabalar böyle.
Öyle şeyler koysaydım biraz daha iyi olurdu. Mesela yolda kalınca otobüs falan geçebilirdi. Çünkü gerçek My Summer Car'da bunlar var. Geldik. Bu bidonu da koyunca bakalım bize ne bok verecek. Verecek mi, satacak mı? Ne bileyim ben. Kapının yapacağım. Ne niye açıyorsam ben? 52 TL verdi. 52 TL vermedi, 50 TL verdi. Demek ki bu oyunda da görevler var mı? Gideceğim tekrar o görev yerine. Bakacağım başka görevler var mı böyle. Daha pahalı görevler. Abi uykuya bak ya. Öküz kadar uykumuz var benim. Whee! Yaptık. Whee! <laughs> Gezegen nasıl uçtu orada gördünüz mü? Yatacağını biliyordum. Kalkacağını da bildiğim için yatırdım. Ananı hayır, hayır, hayır yapma. Ananı. Ananı. Araba burada de. Araba burada de. Boku yedik. Kaza yapmışız. Çok güzel. Motor kaldı bize.
Evet. Ben de ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Arkadaşlar, şu çöp kutusunun yanında videoyu bitirelim. Başka videoda görüşürüz. Başka videoda da aynı bu şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arabayı bulduk. Hepinize görüşmek üzere. Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Bir dakika, bir internet açmam gerekiyor. Arkadaşlar, şu Optimus'ta herhalde Move Car Home diye bir şey var. Bu ne? Motor da stop etti. Oyun bir dondu orada. İnternet geldi. Şurada yeniden bir girip ay çıkıp girdim. Bakalım düzelecek mi şimdi? Heh, şimdi düzeldi, okey. Evet arkadaşlar, şimdi ilk şeyimizi deneyelim. Bu ne oldu şimdi? Ya sıçarım senin de. Let's go. Hiçbir şey olmadı. Order for home. Home. Home ev değil mi lan? Home ev değil mi oğlum? 500 yok, 500 olmaz. Bir 200 lira yapayım bakayım. Player player yazıyor. Ya boş veren. Videomuz buraya kadar da. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika lan, o canavar. Canavar mı lan? Oha, orada bir şey yok. Oha. Cin gibi oyun. Görüşürüz.